Mehlika Sultan'a aşık yedi genç. Gece şehrin kapısından çıktı. Mehlika Sultan'a aşık yedi genç. Kara sevdalı birer aşıktı. Bir hayalet gibi dünya güzeli. Girdiğinden beri rüyalarına. Hepsi mesur o mamma güzeli. Gittiler görmeye. Kaf dağlarına. Hepsi sırtında aba günlerce gittiler içleri hicranla dolu. Her günün ufkunu sardıkça gece dediler belki bu son akşamdır. Bu emel gurbetinin yoktur ucu. Daima yollar uzar kalp üzülür. Ömrü oldukça yürür her yolcu. Varmadan menzile bir yerde ölür. Mehlika'nın kara sevdalıları vardılar çıkrığı yok bir kuyuya. Mehlika'nın kara sevdalıları baktılar korkulu gözlerle suya. Gördüler aynada bir gizli cihan. Ufku çep çevre ölüm servileri. Sandılar doğdu içinden bir an o uzun gözlü uzun saçlı peri bu hazin yolcuların en küçüğü bir zaman baktı o viran kuyuya. Ve neden sonra gümüş bir yüzüğü parmağından sıyırıp attı suya. Su çekilmiş gibi rüya oldu. Erdiler yolculuğun son demine. Bir hayal alemi peyda oldu. Göçtüler hep o hayal alemine. Mehlika Sultan'a aşık yedi genç. Seneler geçti, henüz gelmediler. Mehlika Sultan'a aşık yedi genç. Oradan gelmeyecekmiş dediler.